Merhaba arkadaşlar, ben Kurdele. Bugün minişlerimi tanıtacağım. on bir tane minişim var. Ee, bu arada söylemek istiyorum. Ben kanal minişiyim. Başlayalım. Bu arada beni de tanıtmış oldum. Ee, burada e, Pepper Clark var. E, filmlerde çıkıyor. Diğerine bakalım. Burada Birdland var. E, bazı bunun adı Birdland de koymuş. E, çalmadım ama yani isimlerini aynı koydum ben kendim. <laughs> Devam edelim. Ee, burada Sunny var. Aa, ama takma adı Maviş. Ben böyle diyorum. Ee, bu da filmlerde çıkıyor. Sonra Zoe Trent var. Ee, böyle kulakları oynayabiliyor. Sonra böyle bir tane yıldız var. Ee, bunun pili var ama biz takmadık. Sonra devam edelim. Uzun saçlı bir köpek minişimiz. Burada Ceylan minişimiz. Ee, adı Çiçek. Burada kaplumbağa miniş. Ee, adı şey akıllı kurbağa. Şimdi geçtik yavrularımıza. Burada e, Blight'la çıkan e, Lale. Burada e, akıllı kurbağa şunla çıkan bir tane. E, adı neydi? Şey işte Mısır. Sonra son olarak e, Blight var. E, bununla birlikte çıkan bir miniş. İşte öyle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı da. Bay bay. Bütün herkese bay bay. Huu, gidebiliyorum.